İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben Afet Hanım'la görüşecektim. 11B'den Mehmet'in babasıyım da.
Afet öğretmen benim efendim. Görüşelim sizinle, dışarıda görüşelim. Bekleyin beni, geliyorum.
Keşke kalsaydım. Annem derdi ki erkek nefesi insanı ısıtır.
Bak gördünüz mü? Sonunda erkeklerin nefesine muhtaç kaldınız Fidan Hanım.
Ben son nefesinden bahsediyorum Hidayet Bey.
Hayırdır? Mehmet'ten şikayetçi misiniz yoksa?
Hayır, bilakis çok memnunum ben çocuğunuzdan.
O halde?
Bu çocuğun dersleri mükemmel ve çok güzel resim yapıyor. Bu yeteneğini değerlendirmeyi düşünmüyor musunuz? O konuda konuşmak istedim sizinle.
Nasıl yani, ne gibi?
Yani ne bileyim, bu çocuk güzel sanatlara gidebilir. Özel bir ders alabilir, kurslara devam edebilir.
Evet. Annesi de bunu çok istiyor. Bilmiyorum ki iyi mi olur acaba?
Vallahi bilmiyorum yani, ben bir eğitici olarak bu çocuğun yeteneğinin değerlendirilmesini çok istiyorum.
Haklısınız galiba. Bu konuyu Mehmet'le konuşacağım.
Merhaba. Ben sizi bir yerden tanıyacağım ama bir türlü çıkartamadım.
Ben sizi ilk defa görüyorum efendim.
Aa, evet. Siz meşhur çevirmen Erdal Gökdeniz değil misiniz?
Aa, ben mi? Yok.
Hani şu şey yapan, yıllar önce Hollanda'ya kaçan.
İsmim Kemal benim. <laughs> Evet Kemal. Üstelik çevirmen falan da değilim. Ticaretle uğraşıyorum.
Hadi ya. Hiç Mamak cezaevinde bulunmamış mıydınız son tahlilde?
Hayır bulunmadım. Şu güzel sanatlar meselesini düşüneceğim hocanım. İzninizle ben artık gideyim.
Ben öğretmenim, hoca değilim. İzin sizin.
Ya ben bu adamı bir yerden tanıyacağım ama...
Nasıl? İyi gidiyor mu?
Modelin biraz daha kıpırdarsa berbat olacak.
Tamam tamam, durdum. <laughs> Affedersin. Ya ama çok merak ediyorum. Bir kerecik baksam ne olur?
Tamam gel bak ama başka yok.
Tamam, söz. Ama çok güzel olmuş. Ben bu kadar güzel miyim?
Ressam seni nasıl görüyor söylesin.
Ay, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Baba?
Ben sınıftayım. Sonra görüşürüz.
Tamam.
Yanlış zamanda geldim galiba.
Resim için teşekkür etti Yeliz. Sınıftan arkadaş. Bir şey mi var baba?
Bugün telefonun hep açık olsun. Nerede olursan ol, iki kere çaldırırsam bu adrese gel.
Yine mi gidiyoruz baba?
Tespit edildik galiba.
Tam da okula alışmıştım. Tam da yeni arkadaşlar bulmuştum.
Haklısın evlat ama ne yaparsın? Hep benim yüzümden. İstanbul'da daha kolay saklanırız sanmıştım.
Üzme sen kendini. Hem ben yeni gittiğimiz yerde de arkadaşlar bulurum. Ama bu ne kadar daha sürecek? Yani kaçaklığımız?
Bilmiyorum Mehmet. İnan ben de bilmiyorum.
Bir kitap çevirmenin cezası bu kadar olmamalı. Neyse, sen kendini üzme. Hem yerle gök arasında yaşayan bir tek biz değiliz ki. Sonuçta bu da çözümlenir. Hem o zamana kadar bir sürü yer görmüş oluruz. Fena mı?